Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere starterle yapılmış olan flaşör lamba sisteminden bahsedeceğiz. Bu flaşör lambamız floresan lambalarda kullanılan starter ateşleyici kullandık. Ve bir tane de lamba kullandık. Bu kadar çok basit bir devre tasarladık. Burada starterimize faz ucundan giriş yapıyoruz. Çıkışı lambaya, lambanın çıkışı da nötrü. Yani çok basit bir elektrik devresi. Bir nevi anahtar düşünün burayı. Açıp kapattığımızda lamba yanıp sönecektir. Bunu elle değil de starter otomatik olarak bizim için yapacak. Starterleri biliyorsunuz floresan lambalarda elektrik iletkenliğini sağlıyor. Yani iletken olarak devreye giriyor. Isınınca kontaklar yapışıyor. Soğuyunca tekrar açılıyor. Bu yapışıp açma süresinde lambamızı ateşliyor. Yani floresan lambamızı ateşliyor. Biz de burada normal lambada flaşör olarak kullanmak için böyle basit bir tasarım yaptık. Hemen elektriği verdiğimizde bu şekilde ateşleyici devreye girip çıktığı müddetçe lambamız da flash yapıyor. Evet. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.